Hey. Şimdi seni de kölem yapacağım Nana. Hele şu iksiri bir dökelim. Evet evet. Sihirli sözcük köle.
Hayır, yapamazsın.
Bırak beni. Bırak beni. Çocuk. Sen de nereden çıktın? Senin yüzünden tam iksir dökerken çocuk dedim. Oysa ki köle diyecektim.
O beni İlayda'dan kurtardı. Senin kölen olmasına izin veremem. Üstelik panzehir bende akıllım.
Bak sen. Kulina'nın torunu da giderek ona benzemeye başlamış. Ver elindekini yer fıstığı.
Aa, bırak!
Ver diyorum sana.
Bırak diyorum, bırak!
Ver diyorum sana. Ah, ah.
Ne yaptın? Sünger kafa.
<laughs> Olsun. Çocuk da olur. Hey. Evet. Nana sabah uyandığında küçücük, sevimli bir çocuğa dönüşecek. Heh, bakalım neler yumurtlayacak. Kendini ele ver artık Nana. Sırrını açıkla. Bu işkence bitsin artık. Çok geç kaldın yer fıstığı. Evet. Şimdi sen de benim kölem olmaya hazır ol bakalım. Ha. E, e, e. Olamaz. İksir kalmamış.
Tabanları yağlamanın tam zamanı.
Hey, hey, hey. Buraya gel. Hey, hey. Ha. Bacaksız. Benden kaçacağını mı sanıyorsun ha? Çocuk.
Günaydın.
Günaydın.
Çocuklar hadi kalkma vakti.
Ya günaydın. Kalksanıza. Oyun oynayacağız. Hadi kalkın. Günaydın, günaydın. Oyun oynayalım. Günaydın, günaydın, günaydın.
Nana, neyin var, iyi misin?
<laughs> Günaydın.
Nana?
Ya hadi ya. Benim çok karnım acıktı. Emre abi çikolata yiyelim mi? Çikolata yiyelim mi? Hı hı hı.
Emre abi mi?
Hı hı.
Kesinlikle bunu Şoker bir şey yaptı.
Başka ne olabilir ki?
Hadi çocuklar.
Evet.
Ay Hakan amca sen de gelsene, gel zıplayalım.
Evet.
<laughs> Zıplayalım, zıplayalım.
Hadi baba gel.
<laughs> Hakan amca.
Ne oluyor ya burada?
Nana'dan bizimle zıplamasını istedik de sen de gel Selim abi.
Hakan amca.
Hadi ben çıktım. Nana gerçekten çocuk gibisin. Gerçekten.
Hey çocuğum ama. <laughs> Selim abi çikolatan var mı?
Ha?
Ne yapacağız?
Ay çikolata çikolata istiyorum.
Kulina neden bizi duymuyor sence?
Bilmiyorum ama ortada bir şeyler döndüğü kesin.
Pompidik ya da bugün okula gelmedi. Kesin oyuncaklar dünyasında bir şeyler oluyor.
Nana'yı korumak bana düşüyor.
Nasıl yani?
Babama anlatamayacağımıza göre bu durumda evin erkeği benim. Bu yüzden Nana'yı korumalıyım. Büyümek sorumluluk almak da öyle değil mi?
Haklısın.
<laughs> Bana bak Kurşun, hadi çıkar beni buradan. Hemen diyorum, hemen. Hemen Kurşun, Kurşun.
<laughs> Boşuna çeneni yorma Kulina. O sadece efendisinden emir alır. <laughs>
Şoker, bunu çok çok kötü ödeyeceksin.
İstediğime ulaşayım da ondan sonra her türlü bedeli ödemeye hazırım Kulina. <laughs> Burada kalıp seninle sohbet etmek isterdim ama dünyada işlerim var.
Ah.
Anlarsın ya. <laughs>
Şoker, Nana'ya dokunma sakın. Bak fena ödersin.
Aman aman çok tırstım. <laughs> Bak bana bak Kurşun. O Pompi denen yer fıstığını görürsen hemen yakala onu. Tamam mı?
Tamam sahip.
<laughs> Görüşürüz Kulina. <laughs>
Ah, Pompi'yi köle yapamamış. Bu çok güzel işte. Ay umarım o bir şeyler yapabilir. Kurşun, Kurşun hadi kendine gel artık. Kurşun, ay.
Tek başıma Nana'ya yardım edemem. Şoker benden daha güçlü. Ama anneanneme de çok kızgınım. Onunla da konuşmak istemiyorum. Beni umursadığı bile yok. Of, ama bana ondan başkası da yardım edemez ki. Ne yapacağım? Nana?
Emre abi, Yağmur abla.
Ya burada ne işin var?
Ay. Ya benim evde canım çok sıkıldı. Makbuş da gelmedi ki daha. Yalnız kalmak istemiyorum. Oyun oynamaya geldim. Hadi oyun oynayalım. Oyun oynayalım.
Nana dur, dur.
Oyun, oyun. <laughs>
Nana dur. Hemen eve dönmelisin. Seni kimse böyle görmemeli.
Hı hı.
Bana ne, bana ne?
Kulina'ya ulaşmaya çalış.
Ya Kulina'yı benimle oynasın diye çağırdım. Beni duymuyor.
Emre, ne yapacağız?
Ya hadi oyun oynayalım. Hadi oynayalım. Oyun oynayalım.
Bak Nanacığım, sen şimdi eve git. Okuldan sonra biz gelince güzel güzel oynarız, tamam mı?
Nana hadi zil çaldı.
Hadi.
Derse girmek zorundayız.
Ya bana ne, bana ne? Benimle oynayın.
Yok, bu böyle olmayacak. Onu tek başına bırakamam. Yağmur, sen derse git. Ben onun eve gidiyorum.
Emre, daha dün gece babamdan bir ton azar işittik. Lütfen bunu yapma.
Ama onu böyle bırakamam.
Oynayalım, oynayalım. Saklambaç oynayalım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Oo, küçük hanım.
Aa,
Allah muhabbetinizi artırsın. Maşallah. Siz dadı mısınız? Yoksa işsiz güçsüz bir aylak mı?
Bilmiyorum.
İkide bir de izinsiz buraya gelemezsiniz. Üstelik zil çaldı. Hadi dersinize siz de.
Pis kadın. Seni hiç sevmiyorum. Kaka.
Oo. Nana ne yaptın sen?
Onu cezalandırmak Yürü odana, yürü. Yürü. Pis kaka.
Emre, bir şeyler yapmalıyız.
Bana bak Nana. Şimdi hemen eve gidip uslu uslu oturuyorsun, tamam mı? Eğer yaramazlık yaparsan akşam televizyon izlemene izin vermem.
Ama eğer uslu durursan gelirken sana şeker getiririz, oldu mu?
Tamam ama şekerler jöleli olsun. Ay çok seviyorum ya. Yağmur abla, Emre abi, Emre abi.
Nana!
<laughs> Ay.
Eve.
Eve.
Tamam.
Oh, hadi derse, hadi.
Cesurum, cesurum, cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum. Cesurum, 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 cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum. Bir şeyden korkmam cesurum.
Nanacık.
Şoker amca. Ay, en sevdiğim amca.
Aferin, aferin.
Ya iyi ki geldin ya. Şoker amca, kimse benimle oyun oynamıyor ya. Çok canım sıkılıyor benim ya. Benimle oyun oynar mısın?
Oynarım, oynarım.
Ay!
<laughs> Tamam, tamam, tamam cici çocuk. <laughs>
Hocam hocam hocam.
Oynamaz olur muyum? Şimdi seni çok eğleneceğin bir yere göndereceğim.
Yaşasın Şoker amcam, en sevdiğim amcam. Şoker amcam.
<laughs> Tamam, tamam, geçti. Bak şimdi. Gittiğin yerde canın ne isterse onu yap, tamam mı? He, bol bol sihir yap da seni çok sevsinler. Oldu mu nanacığım? <laughs> Sana o zaman kocaman şeker verirler.
Ay canım Şoker amcam, en sevdiğim amcam.
<laughs> Tamam, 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 tamam. Geçti, geçti. Tamam ha. Hadi, hadi. Heh, gel. Gel şimdi. Heh. Şimdi seni gönderiyorum. Baş baş. <laughs> Oh. Ah. Oh. Çocuğum mu var, derdim var. <laughs>
Aa Şakire teyze, sen nerelerdesin ya?
İşten ayrılıp memlekete gitmek zorunda kaldım hanım kızım. Hastamız vardı da. Şimdi iyi ama.
Ay özlemişim valla.
Aa, e, uzun zaman oldu.
Hadi bir kahve yap da falıma bak Şakire teyze.
<laughs>
Üf, bu aralar durumum çok karışık.
Ay canım canım canım. Ayıp ediyorsun. Bakmaz mıyım hiç? Maşallah.
Ay.
Hemen geliyorum. <laughs>
Hmm.
Hanende bir baş belası var.
Of, ay ne diyorsun, olmaz mı?
Heh. Bu senin olman gereken yere yılan gibi çöreklenmiş.
Ay evet ya. İpleri tam elime alıyorum. Bir anda her şey değişiyor.
Anlaşıldı. Dur bakayım. Heh. Şimdi beni iyi izle. Delinmiştir, takılmıştır. Delinmiştir, takılmıştır. Takılmazsa delinmezdi. Delinmezse takılmazdı. Delinmiştir, takılmıştır. Delinmiştir, takılmıştır. Takılmazsa delinmezdi. Delinmezse takılmazdı. Bak. Bu efsunlu. İç bakayım şunu. İç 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 iç. İç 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 iç.
Ya.
İç iç iç. İç iç iç. İç iç. Ha. Maşallah. Şimdi onu alt edebilirsin artık. Onun sinsi yüzünü artık ortaya çıkarabilirsin.
Nasıl?
Efsunlu su sayesinde. Sen her çocuk dediğinde o içini olduğu gibi ortaya serecek. Bak görürsün. Hah. Hadi bana müsaade kızım. Daha çok işim var. Unutma. Çocuk diyeceksin. Maşallah, maşallah.
Ay ne tuhaf bir kadın bu da ya. Aman.
Umarım Pompirike'ye bir şey yapmaz. Of, onu da çok kırdım biliyorum. Ah, buradan çıkmanın bir yolunu bulmalıyım. Uyan kurşun, uyan.
<laughs> Merhaba Kulina. Seni bir kontrol edeyim dedim. Bir şeye ihtiyacın var mı? <laughs> Bakıyorum da gergin görünüyorsun.
Pompirike, nerede o?
Onu görmedim hala. Hangi deliğe girdiyse.
Şoker bana bak. Pompirike benim torunum. Kanım canım, anlıyor musun beni? Eğer ona bir zarar verecek olursan <laughs> elimden kurtulamazsın ona göre. Seni uyarıyorum.
Aman aman çok tırstım. <laughs>
Yaşasın, beni önemsiyor.
Pst, köle. Sakın uyuma ha. Gözünü bu başperiden ayırma.
Tamam sahip.
Tamam sahipmiş.
Heh, güzel güzel. Çok güzel. <laughs>
Şaklaban ne olacak? Kurşun kurtar beni. Ne yapacağım ben ya? Of of.
Anneanne.
Ah Pompirike. Ay neyse ki iyisin. Seni çok merak ettim.
Beni sevmediğini sanıyordum. Ama galiba yanılmışım.
Hiç öyle şey olur mu? Sana kızdım. Çünkü okula gidip iyi bir eğitim almanı istiyorum o yüzden. Ah, ay ay.
Biliyor musun? Şoker Nana'ya da o iksirden döktü.
Ah.
Ve şimdi Nana tıpkı bir çocuk gibi davranıyor.
Hemen şimdi kütüphaneye git ve bana ters iksirler kitabını bul.
Tamam anneanne.
Ay yavaş, sessiz ol. Kurşun uyanacak. Ay ay, sessiz ol. Şokere yakalanmamaya çalış. Hadi hadi. Ha. Pompirik'e dikkat et. Sen benim için çok önemlisin. Dikkatli ol. Ah.
Küçük, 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 küçük. Seni de hiç sevmiyorum işte. Hakan'la oynamama izin vermezsen böyle olur işte. Oh, canımı da değilsin, canımı da değilsin, canımı da değilsin. Oh.
Tabii yeşil alanların önemi çok büyük. Artık binaların arasında yaşamaktan insanlar sıkıldı. En temel özelliğimiz bu olmalı. Büyük yeşil alanlar. Doğayla iç içe.
Hiç böyle bir çarpıcı sunum görmemiştik. Gerçekten.
Sağ olun.
Biz de bu kadar çarpıcısını yapmamıştık zaten.
Yeşile duyduğunuz saygı çok belli.
Hı? Simge, saçının hali ne öyle?
Ne oldu ki? Ee, pa pa pardon, izninizle.
Rica ederiz.
<laughs> ee, Yeşilin öneminden bahsediyorum.
Evet.
Her zaman yeşil alanları öne çıkarmalıyız.
E, tabii canım. Tabii.
Bu benim önüm, önüm, önüm. Bu benim arkam. A, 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 a.
Ne varmış saçımda, Allah Allah.
Nasıl korkuttum ama?
Ya Nana, senin ne işin var burada? Çocuk musun kızım sen?
Evet.
Hı?
Efsunlusu sayesinde sen her çocuk dediğinde o içine olduğu gibi ortaya serecek. Bak görürsün. Ha, çocuk de. O konuşmaya başlayınca da bülbül gibi şıkıt olur. O kadar.
Galiba Şakire teyzenin dediğini anladım.
Hmm.
İçeride çok eğlenceli bir toplantı var.
Yaşasın, çok eğlenceli.
Kesin yarım akıllı bu. Ay Hakan bunu nasıl görmüyor anlamadım. Ama ben göstermesini bilirim. Nanacık, oyun oynamak ister misin?
İsterim ciciş.
O zaman sana çok güzel bir oyun bulalım.
Ne buldun? Seksek mi buldun ha?
Hayır hayır, o olmaz.
O zaman saklambaç oynayalım. Sen saklan. Saklan. Ay! Bir, iki, üç, dört, beş. Bir, iki, üç, dört.
<laughs> Ay karnıma ağrılar girdi be. Çok komik çok. <laughs> Yandın Nana. Yandın ki ne yandın? <laughs> Şu Simge ne zeki kadın be. Oyuncak olsaydı süper bir çift olurduk. <laughs>
Oh, ah, ah. Üf, gelmedi. Ah. Nerede kaldın ha?
Ancak bulabildim. Bu mu?
Ha evet, aferin. Şimdi on üçüncü sayfayı aç hemen. İyi bak Pompirikya. Orada olacak iksirin tarifi.
Heh, tamam. Kelimeli iksir düzeltme.
Tamam o o. Ha şimdi tarifine bak.
Hmm. Bakıyorum, bakıyorum.
Yapabilir misin?
Sanırım.
Ha iyi o zaman. Doğru bilginin laboratuvarına.
Hı hı.
Ah Pompirikya, Nana'nın bütün geleceği sana bağlı. Hadi göreyim seni.
Olur anneanne.
Şş, tamam. Ah çok cimcime bir şey. Bir de bana anneanne deyip durmasa. Uykucu ne olacak?
Simge'nin peri faciasından sonra ne bu şimdi?
Şuradaki yeşil alanların Evet.
Ne bileyim.
Hakan al.
Şuraya da bir
Nana yapma.
Hadi ya başlayalım, çok eğlenceli. Hadi ya.
<laughs> Nana lütfen durur musun?
Hadi ya.
Ee,
Önemli bir toplantı bu. Lütfen izin verir misin?
Ne? Bana ne ya? Gitmeyeceğim işte. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim.
Nana lütfen. Kendine gelir misin biraz?
Gelmeyeceğim.
Nana lütfen.
Ee, devam edelim mi?
evet, tabii.
Evet.
Ee, Nana bu proje için bize fikirlerini söylemeye gelmiş. <laughs> O zaman biz de soralım bakalım.
Önce alkış, önce alkış. Alkış yap. Alkışla dedim.
Nana lütfen yapma.
Alkış. Teşekkür ederim.
Ee, Nana Hakan'ın çocuklarının bakıcısı olduğuna göre bize de çocuk parkı konusunda fikir verebilir, değil mi?
Hı hı.
Evet, evet, çocuk parkına ben bayılırım. Alkış, alkış.
Alkışla dedim.
Nana...
Alkış, alkışla.
Nana yeter artık lütfen.
Oo ne güzel. Dışarıdan da olsa tüm fikirlere açığız. Ne kadar çok fikir, o kadar güzel.
Güzel.
Ee...
İzninizle efendim. Volkan, bir gelir misin?
Şimdi bak.
Evet.
Alkışla.
Şunları sana söylemiştim ya.
Simge ciciş, alkışla alkışla.
Evet.
Gözden geçirelim.
Oo.
Ha?
Amca ya.
Aa, aa.
Sese bak. Nerede büyüttün bu göbeği tombik?
Hanımefendi iyi misiniz?
Ama...
Çekeme. Mendil kapmaca oynayalım.
Hanımefendi.
Benim mendilim.
Lütfen. Lütfen saçımı verin.
Bana ne benim oldu. Yakala.
Hanımefendi kendinize gelin lütfen ya.
Gol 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 gol. Basket.
Saç.
Ya versene ya.
Bir, üç, dokuz, yedi.
Olacak şey değil canım. Bu ne böyle?
Simge'nin kafasındaki saçma peruktan sonra şimdiden Nana.
Hiçbir şey anlamadım. Nana niye burada? Bu hali ne?
Hakan çabuk yetiş. Nana saçmalamaya başladı.
Nasıl yani?
Ay Allah'ım, içeride olanları bir görsen şok geçirirsin.
Allah Allah.
Hadi oyuncaklar dünyasına gidelim. Hadi kalkın kalkın.
Ya.
Orada oynayacağız hadi. Kalkın. Var ya ben aslında bir bez bebeğim.
Böyle toplantı mı olur canım?
Pompiş ne işin var burada?
Geç kalmış bir teşekkür borcum var.
Hı? Ne?
Pompi ben neler yaptım?
Hepsi Şoker'in oyunu. Ama artık düzeltmesi sana kalmış. Hadi hoşça kal.
Of, bu olanları düzeltmem lazım. <clears throat> Nerede kalmıştık? Heh. Bakın ben aslında bez bebekleri çok severim.
Hı hı.
Demin gösterdiğim gibi. Yani çocuklar bu kadar haylazdırlar işte. Size onlara yansıtmaya çalıştım. O nedenle yapacağımız parkların onları oyalayacak çeşitlilikte olması gerekir bence.
Harika. Evet. Hakan Bey pes vallahi. Sizinle çalışanlar ne kadar yaratıcı. Ne kadar interaktif kişiler.
Nana Hanım çok yaratıcı. Fikirlerine bayıldım.
<laughs> Ya öyledir.
Uf, olamaz ya. Ne yaptı bu kız yine?
Dediğim gibi her şey çocukların mutluluğu için.
Hakan, ya neden inanmıyorsun? Adamın peruğunu alıp elim sende oynadı.
Yeter Simge yeter, rica ederim. Senin de peruğun çok normal değildi yani.
Ne peruğu ya?
Hakan, adamın göbeğine vurdu diyorum sana ya.
Her ne yaptıysa adamlar çok memnun kalmışlar Simge.
Uf ya, anlatamıyor muyum ya? Ay anla artık.
Ne dersiniz? Her şey düzeldiğine göre Simge Ciciş'le biraz kafa bulalım mı?
Heh, bana inanmıyorsun demek. Peki şimdi görürsün. Nana, çocukları seviyor musun?
Çocukları çok severim. Hadi herkes dansa, herkes dansa, dansa, dansa. Hadi Hakan dansa, dansa. <laughs>
Bu normal mi şimdi?
Sen de dans et. Dans et, dans et.
İşte bak.
Baba, biz tiyatro oyunu çalışıyoruz.
Yalan söyleme.
Bunlar benim sözlerim. Nana bana nasıl yapılacağını gösteriyor.
Gel Nana, burada çalışılmıyor. Biz yukarı çıkalım.
Dans et, dans. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Burada kalacağım. Bana ne, burada kalacağım. Burada kalacağım.
Nana hadi benim ezber yapmam
Bana ne, burada kalacağım. Burada kalacağım.
Ay,
lazım.
Burada kalacağım.
gel buraya gel.
Burada kalacağım, bana ne?
Ya gel diyorum sana.
Burada kalacağım.
Nana buraya gel. Görüyor musun?
Burada kalacağım, burada kalacağım.
İnandın mı şimdi bana?
Gitmeyeceğim.
Ama tiyatro oyununa çalıştıklarını söylediler.
Ya Hakan, sen de bu palavralara inandın mı ya? Ay.
Of.
Şoker koş.
Peki sahip.
Şoker. Hadi beni güldürsün gel kafa.
Peki sahip. C, C, C.
Dur ama Şoker, dur biraz.
Şoker, dans et.
Peki sahip.
Hadi Piero sevgili oyuncağım. Sıra sende, bir şey istesene.
Şoker, köpek ol.
Peki sahip.
Hakan, Nana akıl sağlığını yitirdi. Sen de gözünle gördün. Çocuklara zarar verebilir.
Yine başladık Simge, yine başladık.
Ya hiç iyi durumda değil. Çocukları ondan uzaklaştırmak zorundayız. Ya oyun falan oynamıyorlar. Sadece çocuklar Nana'yı sevdiği için onun saçmalıklarını kapamaya çalışıyorlar.
Sana bunu kanıtlayabilirim.
Farkında mısın bilmiyorum ama sen yine kafayı taktın Nana'ya Simge.
Biliyorum, kabullenmen zor. Ama gözlerimle gördüm. Hayatım, sen de birazdan tanık olacaklarına inanamayacaksın. Hadi gel benimle. Hadi hadi. Hadi çabuk, çabuk, çabuk.
Of Allah'ım, ben bunları hak edecek ne yaptım anlamıyorum ki.
Hadi, hadi çabuk diyorum.
Nana, Simge Ciciş'in yüzünü gördün mü?
Gülmemek için kendimi zor tuttum. Ama sen de çok güzel oynadın.
Çocuk. Hı? Çocuklar. Çocuk parkı.
Aa.
Hı? Ee, çocuk bezi. Çocuk. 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 Çocuk.
Simge Ciciş, iyi misin sen?
Ya neden bir şey olmuyor? Kesinlikle emindim. Neler oluyor bana? Ay, bu kız beni bir gün delirtecek. Bu kız var ya bu kız. Ay, hayır. İyi mi o?
Pek değil sanırım.
İyi geceler.
İyi geceler.
Çak çak.
Sizi çok seviyorum, bunu biliyorsunuz değil mi?
Biz de seni.
Biz de seni.
Canlarım benim.